Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Farklı Oyuncu kanalındasınız. Ben Doğuş. Bugün sizlerle birlikte Victoria iki Ultimate Mod oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, Osmanlı Devleti ile. Arkadaşlar video atma süresi biraz uzun geliyor. Çünkü okula gittiğimden dolayı pek fazla bakamıyorum. Pek, pek fazla değil, hiç bakamıyorum. Bir de benim kuzenim var. Kuzenim de gelmiyor. Ya gelecek de gelmiyor. İnat etti. Arkadaşlar bu oyun, de oyunda biz geri başladık. Save dosyasını yeni aldım ben. Oyuna girdiğimde auto save'den başlıyordu. Hani biraz geç geriden başlayacağız o yüzden. Ne yazık ki. Ama fark etmez yani. Tabii hızlıca işgal ederim ben. Sıkıntı yok. Antioch, Antakya'yı oraya soruyor. Evet. Burayı da aldık. Buralar çok sıkıntı ya bu. otuz iki limit. Nereye geliyor? Ha, sen gel bakayım. Şu oraya sallayacak şimdi. Biz de arkasından gideceğiz. O bir dakika, bir yerde yenilik. Bizim adam yenilik. Bizim yenilik. Nasıl ya? Neyse, sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Nasıl yenildiniz oğlum? Nasıl becerdiniz de yenildiniz arkadaş? Gel abi. Gel abi. Sen buraya. Sen. Tamam. Hızlıca işgal yap. Buraya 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 buraya. Bizim babam buraya mı kaçıyor? Yok hadi be, yakalayamadım. Yakaladık. Tuttuk onu. Güzel. Şimdi hızlı bir şekilde şu şu Beyrut'a doğru, yok Beyrut değil. Bu Sidon'a doğru gidelim. Bu adam Beyrut'a gelecek. Sen sen üzerine saldır.
Hiç. Öyle barış anlaşması yap, şimdi yapmayı yani yapmayız çünkü bu adamı biz ezeriz yani. O yüzden hani Mısır zaten Mısır'la savaştığınızda ne kadar korunuz varsa ilk savaşta al, aldığınızda çok iyi bir şey oluyor. Bir daha uğraşmıyorsunuz. Egypt'in öyle. Al bakayım. Bu kim? Moldova. Teşekkür. Evet. Arkadaşlar bizim bu Mac korumuz olduğu için bir de infamy diye denen, denilen olay da olmuyor. Çünkü bizim korumuz olduğu için e, savaş yaptığımızda infamy, infamy'miz gelmiyor. Çünkü yani toprak bizim. O yüzden. Bunlar arkaya gitmiş. Biz Nablus'a gidelim. Şu anda burada boş durmasın. Kafa gitsin. Kafa gitsin. Ne oldu? Mesaj geldi. Bizim WhatsApp gruptan. Arkadaşlar dediğim gibi bu strateji oyun oyunumuzun kanalı zaten temelinde Euro Truck Simulator vardı ama bizim hani ben bir de biz onun üst haricinde H bir Z bir bir de Euro Truck videoları çekmek istiyoruz. Ama benim bu kuzen gelmiyor. Takmış kafayı rasta. Tamam güzel oyun. Ben de anlıyorum ama acele etme diyor bana. O yüzden çek, ben çekiyorum. Ya o da gelecek yani, sıkıntı yok. Hani ne zaman gelir ben de bilmem. Belki bir hafta, belki iki hafta, belki hiç gelmez. Ya gelir de çok uzun süre geçecek çünkü ısrar ediyor. Ya yürü git Mısır ya. Yürü git ha. Şöyle. Jerusalem, Kudüs. Al abi Kudüs. Al abi Kudüs'ü. Ne diyorsun? Gel hadi. Yok abi Fransa'ya biz ya manyak mısın oğlum? Fransa'ya çağrılır mı bizi ya? Fransa bizi ezer ya. Neyin peşindesin oğlum? Prestijimi düş düşürdü herhalde ya. Savaşa girmedim diye. Herhalde değil, düşürdü.
Buraya getirmeye gerek var mı ki? Gerek yok. Şimdi bu Mısır'ın korlarını aldığımızda direkt şu aslında İran'a gireceğiz de İran'ı Rusya ya Rusya etkiliyor, onu indirmemiz lazım. Evet, bizim başka şey etkilediğimiz yer var mı? Kısabiliriz. Başka. Tamam, Tunus zaten gitti. Tunus'u fethedecek. Fethetmeyecek, bir işgal edecek. Biz ayrıca şu Mısır'dan diğer korlarımızı da isteyelim. Suriye'yi. Arkadaşlar bu Mısır'ın neden böyle olduğunu tarihi olarak anlatayım size. Kavalalı Mehmet Kavalalı Mehmet Paşa diye hatır ya Kavalalı Mehmet Paşa ol, olsa gerek. Biz hani bu Mısır şimdi bize bağlıydı. Burada vali vardı. Bizim burada şu Yunanlılar, şu Mora dediğimiz yer var ya. Bu buradaki Yunanistan o yüzden var. Bu bağımsız kalıyor. Biz Kavalalı Mehmet yani valimize diyoruz ki bize yardım edersen, işte bize yardım et, sana bu Mora bir de Girit'in valiliğini vereceğiz. Buranın valiliğini. Bir de onun üstüne bir de Suriye'yi bu adam yani Mehmet Kavalalı Mehmet Kavalalı Mehmet Ali Paşa mıydı? Kavalalı Mehmet Paşa mıydı? Unuttum. İkisinden biri olsa gerek. Yani ikisinden biri değil. Aa, unuttum. Neyse tamam, fazla uzatmayayım. Bu adam Suriye'yi de istiyor. Biz neyse kabul ediyoruz. Tamam diyoruz. Yok, kabul ediyor muyduk? Kabul ediyoruz yani. Buraya valiliğini vereceğiz diyoruz. Sonra bu adam geliyor bizi kurtarıyor. Hani bastırıyor isyanı. Nereye alalım? Bu adam bizim geliyor isyanımızı bastırıyor. Böyle Filistin zaten ne kaldı ki? Şuraya kaldı. Filistin kaldı. Bir dakika. Şuraya kaldı. Bir dakika. Değil mi? Bir Lübnan varmış. Lübnan alalım. Bu adam geliyor bizim isyanımızı bastırıyor. Şu an, sonra diyoruz ki ya nasıldı ya? Şimdi bu adam geliyor bizim isyanımızı bastırıyor. Biz bunun valiliğini veriyoruz. Sonra bu diyor ki e, biz, ben Suriye'nin de valiliğini istiyorum diyor. Biz de tabii kabul etmiyoruz. Ka- kabul etmediğimizde bu isyan ediyor. Yani ilk defa böyle bir şey oluyor. Osmanlı'da ilk defa bir vali, yani ilk defa değil de bir vali bağımsızlık için yani savaş Osmanlı Osmanlı'ya Osmanlı'ya karşı bağımsızlık mücadelesi veriyor.
Bu adam tabi bizi yeniyor. Çünkü bu adamı biz nasıl bir şey yapmışsak bu adam, bu vali burada kendi kafasına göre ordu basmış, bir şeyler basmış. Basmış diyorum. Ordu yapmış, üret yap yani ordu üretmiş. O, o orduyu da bize karşı kullanıyor. Osmanlı'ya Osmanlı'ya karşı. O dönemde de ikinci Mahmut var tahtta. Sanırım. Tam emin değilim. İkinci Mahmut muydu ya? Neyse boş verin kaç, kaçıncı şey olduğunu. sekiz kalmış. Erzak adamlar ölmüş hep ya. Neyse. Sonra biz bu adamı tabi bastıramıyoruz. Bu adamla biz bir anlaşma imzalamak zorunda kalıyoruz. Bu da ilk Osmanlı'da ilk dış sorun oluyor. İlk, evet ilk dış sorun oluyor. Fransa İngiltere'den yardım istiyoruz ama İngiltere Fransa yardım etmiyor. Fransa, hatta Fransa Mısır'a yardım ediyor. Mısır'da bir anlaşma imzalıyor. Suriye valiliğini, bir de şu Adana valiliği. Bu Adana valiliğini de bunun oğluna veriyoruz. Yani o yüzden burası da Adana, şurada, şuradaki Adana bölgesi de Mısır'ın bu oyunda. Sonradan biz işte tekrar saldırıyoruz. Rusya'nın desteğini istiyoruz. Rusya'dan, İngiltere Rusya'dan desteğini istediğimiz için yani Rusya İstanbul'dan geç, geçecek ya. İstanbul'dan geçmemesi için İngiltere tamam tamam dur hacı yardım edeyim sana diyor. Biz de Rusya'yı işte teşekkür falan ediyoruz. İngiltere de tabi uyarıyor Rusya'yı sakın Boğaz'dan geçme diye. Öyle olunca Rusya Boğaz'dan geçmiyor. Sonra biz Suriye valiliğini geri alıyoruz. Ama Mısır Mısır alamıyoruz tabi. Mısır'daki vali bize bağlı şekilde duruyor. Bir de saltanat yapıyor yani kendine. Hem bize bağlı hem de saltanat şeklinde değişik bir yapı. Özel, özel yönetim gibi bir şey. Ben ne anlattım böyle ya? Oyun anlatmak. Tarih anlatmaktan oyun oynuyorum. Tövbe tövbe, manyak mısın oğlum? Gelsene şuraya. Hayda.
Evet, Mısır'ı övdük. Şimdi ne yaparız? Bu Rusya'nın bunu etkilememesi lazım. Eğer etkilerse müttefik olurlar. O yüzden bir iş yapmamız lazım. Bir dakika. Rusya'ya durumunuz ne? Friendly, eyvah. Hiç iyi değil. Bu hiç iyi değil. Hem de hiç iyi değil. Friendly olmamaları lazım. Biz bunlardan toprak almamız lazım ya. Yani bir şekilde güçlenmemiz lazım. O yüzden İran'ı kaptırmamalıyız. Arkadaşlar daha sonra şuradaki kolonicilik yapacağız. Şu Mısır'ı bir halletseydik. Mısır'a bir savaş daha açıp şu bölgeyi bir de şu şu bölgeleri bir de Sina bölgesini almayı planlıyorum. Sina'yı aldıktan sonra burada kanal açacağım. Kanal açınca diğer devletler size vergi vermek zorunda kalıyor. Yani az da olsa işe yarıyor. Şu demir yolunu yapalım. Demir yolu araştırması. Abi burada sekiz kaldık, orada üç kaldık kaldı ya. Ben de başka bir şey demiyorum. Neymiş bu? Redif birliği. Zaten düzensiz birlikmiş. At. Ne kadar düzensiz birlik varsa hepsini atacağız. Onun yerine adam gibi piyade kurmamız lazım. Bir de fabrika kursak bile Osmanlı'da fabrika kur, kurmayı denedim. Ama yani ihtiyacımız olana kadar karşılıyor. Diğerini karşılamıyor. Hani sanayisi çok berbat. O yüzden pek fazla iyi değil ya. Osmanlı'yı çok kötü dizayn etmişler. Tam da doksan dokuzda ha. Medver Gol diyebiliyoruz mu? Bir dakika, barışı kabul ediyor mu bu? seksen iki. Bir dakika, o zaman şunu, şunu da alalım. Ne oldu? Tamam, bir dakika. Yedisinde. Kabul ediyor mu? Etmiyor abi. Ne yapacağız? Ya neden yapıyorsunuz bunu ya? Bunu almayız. Bunu almaz, almayız o zaman. Tamam. Diğerleri de bir dahaki savaşa kaldı maalesef. Neyse, bir dahaki savaşta Sina'yı da ekleyeceğim. Sina için savaş açacağım. Edvargol'da bunu, bunu ekleyeceğim, evet. Evet evet. Öyle yapacağız. Tamam, barış yapalım. Ah, ya olmadı, kabul etmiyor.
Şu orduları geri çekelim o zaman. Abi gel şuraya. Bir de bunları da ayarlayalım. Güzel. Şu ne? Bu ne? Ne abi, ne diyor? Katlediyoruz bunu. Ne diyoruz lan? Manyak mısın oğlum? Ordumuzu niye katledelim? Bu, bu birlik iyi bir birlikmiş. Sen gel abi. İşgal etmene gerek kalmadı. Şunu alma. Evet. Böyle bir şey oldu. Şu ikisini alamadım ama. Neyse. Diğer, dediğim gibi diğer saldırımız kaçta? Bir dakika. Turus. bin sekiz yüz kırk beşte. Yani beş yıl sonra bir daha saldırabileceğiz. Güzel. Dediğim gibi arkadaşlar, şimdi bu kriz sistemi var oyunda. Bizde de çok kriz çıkacak. Avusturya'da da çıkacak. Ama en çok bizde çıkıyor nedense. Şu, özellikle şu Balkanlar bölgesinde bayağı çıkıyor. Şimdi mesela kriz çıktı. Beni savunan işte Almanya, ya Prusya, bir de Fransa diyelim. Diğer karşı tarafta, hani karşı tarafta Yunanistan mesela şu bölgeyi, şu Teselya bölgesini, Tesel, Teselya, evet, Teselya bölgesini yani Yunanlılara katmak istiyor. Şimdi Yunanistan'ın krizi bu. Yani aslında bizim krizimiz, yani Yunan krizi Teselya bölgesi diyor. Teselya bölgesi için kriz çıkıyor işte. Mesela beni kim savunuyor? Prusya, bir de Fransa. Bu ikisi güçlü devlet. Rusya ve İngiltere de güçlü devlet. Rusya, İngiltere, Avusturya da güçlü devlet. Şimdi bunlar benim tarafıma tuttuğunda, bunlar da diğer hani karşı tarafa geçtiğinde büyük bir savaş çıkıyor. Bu savaşın sonucunun ne olacağı zaten belli değil. Ama şunu biliyorum. Prusya güçlü. Bu her bir de şuradaki devletleri de kendi topraklarını kattığında, annekslediğinde daha da güçlü olacak. Yani bu toprağın büyüklüğüne hiç bakmayın. Şimdi bizim İran savaşı yapmamız lazım. Ama onun haricinde burada çok kötü bir olay olmuş abi. Abi harbi çok kötü bir olay olmuş. Abi Rusya gitti haydi. Rusya aldı abi İran'ı. Zamanımız varsa hızlı hızlı alabilir miyiz? yüz otuz bir gün. Çabuk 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 çabuk. Ama hızlı yapmamız lazım onun haricinde. Hızlı bir şekilde. Evet. otuzluk otuzluk düşünüyorum ben. otuzluk ordu. Abi.
Ne? Bu ikisi işe yaramaz. Bunlardan bu yarar. Bu redif birliklerini atacağız. Evet. Şimdi abi siz hepiniz bir gelin. Hepiniz bir nerede? Burası olmaz. İstanbul'da bir toplanın abi. Hepiniz bir İstanbul'da toplanın. Koşun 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 koşun. Şimdi onun haricinde çok kötü bir şey daha var. Şimdi asker sayısı, bizim Tugay sayımız az yani. Basılacak Tugay sayımız az. Şimdi ne yapalım? Şu ne kadar yabancı şey varsa hepsini alacağız bir kere. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere üç, on beş. on beş, on beşlik ordu, on beş. Böyle de üç kere kaç? dokuz oldu. on dokuz, yirmi dört. Böyle yirmi dört oldu. Şu ikisini ekleyince otuz olacak da ordu topçu basamıyoruz herhalde ya. Sıkıntı. Topçu basmamız için basabiliyor muyuz? Onu da bilmiyorum da. Fabrika kurmamız lazım. Kuruluyor mu ama? Kuruluyor abi. Tamam. iki dakikada şunu bir demir yolu sistemini kuracağım da daha araştırmasını bitirmedik. Şu bölgede şöyle bir yapalım. Tamam. Bunun için ne gerekiyor? Makine parçası. Sen kur bunu da. Makine parçası. Makine parçası yok. Onun araştırmasını yapmamız lazım. Tamam. Şeyde dakika, bunun için. Tamam abi, bunu da kur. Tamam. Devam et. Dur, devam etme. Bir dakika, bir dakika. Kastamonu. Evet. Mermi fabrikası, bir de şunları kuralım. Devam et. Niye böyle olduk?
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alarm çaldı. Süremiz dolmuş. Ee, şimdi kapatacağım ama ordu sistemini bir kurayım hemen. Bu zaten bizim en güçlü ordumuz olacak galiba. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu, bunun eksiklerini tamamlamamız lazım. Tamamlamamız lazım. Bir tane atlı, bir tane de bir dakika atlı. Atlılar ne çeşit? Ahi. Bir sipahi al. De şundan al. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümümüz yarın gelecek. Bunu, bunu cumartesi günü izleyeceksiniz. Yani bugün izleyeceksiniz. Diğer bölüm yarın ne olur onu bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Dediğim gibi daha yeni yeni sesli video atmaya başlıyoruz. Bir sistemi kuralım. Yapacağız. Evet. Nasıl sonlandırsam diye düşünüyorum. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi, like yani beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar yorumlarınızı da bekliyorum. Ee, öneriler, öneriler verebilirsiniz video çekme falan kanalla ilgili. Evet arkadaşlar, görüşürüz.